Aç Ekin.
Neyse tamam.
Başladı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte uyuyakalmışım. Bir şey açacağız. Kargodan bulduk. Evet işte öyle. Aa, Ekin. Bir şey diyeceğim. Buraya bir tut. Kapat. Şuraya bas. Evet arkadaşlar. Talihsiz bir olay oldu. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar. Bunun içinde ne var? Bakın ne olur ama ne olur bilmeniz lazım. Çünkü çok kolay bir şey. Yani büyük adam olsa bilir. O kadar güzel yani.
Yani biz spoiler vermiyoruz arkadaşlar. elli aboneye gelirsek ne olduğunu göstereceğiz. Değil mi Adar?
Evet. Hatta bununla ilgili de video çekeceğiz.
Bununla ilgili video da gelecek arkadaşlar.
Şimdi ben bunu bir çıkarayım arkadaşlar. Bakalım tahminleriniz ne olacak.
Bu arada içini açma.
Yok abi ne açacağım, manyak mısın?
Ne bileyim iç görünmesin diye diyorum da.
Evet arkadaşlar. Ekin.
Hı.
Ne yapalım abicim be? Vuralım mı biraz?
İyi.
Anlamaya çalışsın.
Dostum ne yapıyorsun? Sen gelmeyecek misin?
İni, arkadaşlar sesten bile bir şey anlamanız lazım. Değil mi?
Sesten anlamazlar. Gören kutu sesi duyacak oğlum. Bak.
Yok oğlum, ne alakası var? Bildiğin
Burada biraz bir klavye tuşu var. Klavye.
yani.
Klavye yok mu Ekin?
Evet, metal klavye ha.
Klavye sakladık. Klavye sakladık.
Ha.
Göz kırptığıma bakmayın arkadaşlar. Gerçekten klavye. Yani yemin edemem.
Arkadaşlar en iyi
Sürpriz dedik yani size. Klavyeye benziyor işte.
klavyeye benziyor ama tam değil. Onun için göz kırpıyoruz.
Abi. Burada cihaz mihaz bak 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 bak.
Ee.
Gördün mü? Ekin açınca kapatıyoruz.
Hı.
Tam üç, iki, bir.